DEVA Parti Alanya İlçe Başkanlığı birinci olağan kongresini yaptı. Alanya Kültür Merkezi'nde düzenlenen kongreye DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da katıldı. Kongrede Ahmet Çakan yeniden ilçe başkanı seçildi. Kongre, divan oluşturulmasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Alanya İlçe Teşkilatı'nın bir yıllık faaliyet raporunun okunmasının ardından ibra edilerek oy birliğiyle kabul edildi. Mali raporun da okunarak kabul edilmesi sonrasında konuşan İlçe Başkanı Ahmet Çakan, Alanya'nın önemine ilişkin bir konuşma yaptı.
En büyük 3. ilçesi konumunda bulunmaktadır. Turizm sektöründe yaklaşık 200 bin yatak kapasitesi ile yılda 5 milyon turisti konuk eden ilçemiz, yıllık yaklaşık 3 milyar euro ekonomik katkısı ile ülkemizin dünyaya açılan penceresi konumunda bulunmaktadır.
Babacan da daha önce zulüm gördüğünü söyleyenler bugün kendileri başkalarına baskı yapıyor dedi.
Ülkemizi suç örgütleri arasında bölüştürenlerin tüm heveslerini kursaklarında bırakacağız. Kimsenin şüphesi olmasın.
Türkiye'nin bekasının hukuk ve adaletle sağlanacağını ifade eden Babacan, dürüst ve ehil bir kadro iş başına gelsin. O çetelerin hepsi deliklerine kaçar. Millet ile el ele vererek bu karanlık dönemi bitireceğiz. Tüm tehditlere rağmen yolumuzdan dönmeyeceğiz. Bunların her iki lafından biri yerli ve milli. Bunlar Türk parasını pul ettiler diyerek ekonomik başarısızlık içerisinde olunduğuna dikkat çekti.
Varsın iktidar şu andaki o küçük ortağının arka bahçesi olan suç örgütlerinin, çetelerinin sözcülerini biliyorsunuz bizi tehdit ediyor ara ara. İstediklerini yapsınlar. Bizi demokratikleştirmek için, demokrasiyi bu ülkede yeniden egemen kılmak için çok çalışacağız.
Konuşmaların ardından delegeler açık alanda oy kullandı. Kongreye Millet İttifakı'nın son seçimdeki Alanya Belediye Başkanı adayı Abdullah Sönmez, Altso Başkanı Mehmet Şahin, CHP İlçe Sekreteri Ali Hancı, Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen de hayırlı olsun dileğinde bulundu. Konuşmaların ardından kongreye katılanlar Babacan ile hatıra fotoğrafı çektirdi. Babacan kongre öncesinde gittiği Kuyularönü Camii çıkışında ise vatandaşın tepkisiyle karşılaştı. Daha önce kendisine oy verdiğini söyleyen bir kişi hakkımı helal etmiyorum diye tepki gösterdi.
Yaz ilçesi var, Türkiye'ye selam olsun deva geliyor.